Bir yumurta yiyememek ne kadar kötü bir şey ya. E, çok seviyorum seni ama yiyemiyorum seni. Ne kadar kötü bir şey. Yani bütün gün mahvediyorsun yani. He. Ay bak bak dur şuna baksana ya, ne kadar kötü bir şey yani. Ye beni ye beni diyor. Ama ben onu yiyemiyorum. Böyle baka baka. İşte her zaman yumurta gibi. Çok sevsen de sana zarar veriyorsa anında köprüleri ayırmak gerekiyor. Yoksa uçurumdan aşağı inersin, düşersin, mahvolursun, bakan da olmaz.
İşte sana hayat dersi.
İşte sana hayat dersi. Ha bu arada ben çay içiyorum iki yıldan beri.
Afiyet olsun.
Ablacım, ablacım eğer sen bunu seyrediyorsan bak çay içiyorum. <laughs> Görünüz. <laughs> İki yıldan beri çay içiyorum. Ya gerçekten çok güzelmiş çay içmek ya. Harika. Şöyle koymamışlar. Çok güzel ya. Şuraya bak.
Çok sıcak üstüne. Elin yanmasın.
Neler harika olmuş.
Elin yanmasın, dikkat et.
Gerçekten harika. Hı. Muhteşem. <laughs> Ben bunları nasıl yiyemem?
Gerçekten mükemmel ha.
Gerçekten harika.
Yani bir de hayret verici olan ne biliyor musun?
Evet.
Bu kadar şeyi yedikten sonra hala zayıf kalman.
Ha, o zayıf kalma işte şeyden dolayı oluyor.